Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Efendim Ordu'dan sizlere seslenmekteyiz. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Bedrettin Şimşek, 1970 Fatsa doğumluyum. Ordu'nun Fatsa ilçesi. İş hayatıma İstanbul'da başladım. Yaklaşık 19 yıl İstanbul'da çalıştım. En son Trabzon'da bir özel bankanın şube müdürlüğünden emekli oldum. Memlekete döndüm ve burada şu gördüğünüz ortamda, belki birazdan çekimler de yapacaksınız. Bu ortamda bir takım faaliyetlere başladım. Burada temel amacım birincisi az sayıda da olsa hayvanla ilgilenmek. Bunların içerisinde iki tane kuzum var, iki tane köpeğim var. Biri akbaş çoban köpeği, biri golden av köpeği. Bir tane süs horozum var, dört tane de süs tavuğum var. Alanımız geniş, 4,5 dönümlük bir alanı kafeslerle çevirdik. İçeriden dışarıdan hayvanların, yabani hayvanların girmesini engelledik. Bunun sonucunda da bir ortam oluştu. Bu ortamı da değerlendirmek için iki tane kuzu aldık. Bunun dışında şurada gördüğünüz alanda bir tarla meydana getirdik. Bu tarlada kullandığımız tohumlar belki düşünüldüğü kadar organik olmasa da organik olduğuna inandığımız yükseklerdeki insanlardan aldık tohumlarını ve suni tohum veya genetiğiyle oynanmış tohumları kullanmamaya çalıştık. Bunun dışında kendim böğürtlen yetiştirdim. Oldukça da yüksek miktarda, yılda bazen olduğu yıllarda 30-40 kilo böğürtlen aldığımız oluyor ve bu böğürtlenleri insanlara dağıtıyoruz. Bunların meşrubatını yapıyoruz. Bunun dışında işte mandalina gibi bir takım meyveler yetiştirdim. Ayrıca yetiştirmek üzere meyve fidanı toplamaya başladım. Özellikle Türkiye'nin en güzel meyveleri ve dışarıya ihracatı yapılan meyvelerin fidanlarını toplamaya çalıştım.
Gelecekle ilgili planlar nelerdir? Bitki olarak baktığımızda çoğalmaya gidiyor muyuz?
İnşallah seneye oldukça çok sayıda burada fidan göreceksiniz ve insanlara faydalı olacağım.